Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Yalnızca motivasyonumda biraz sıkıntı var. Mevsimler kayıyor sanırım. Antalya'da hala yaz mevsimi gibi gündüzleri. Adapte olamıyorum. Ve bu aylarda çok fazla alışveriş yapma isteği oluyor bende. Sizde de oluyor mu? Oluyorsa bunu bana yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Biraz tartışırız. Biraz evde değişiklikler yapmaya karar verdim. Kıyafetlerimi ayırdım. Giymediklerimi elden çıkarıyorum. Giydiklerimi de yıkanacakları yıkayıp yerine kaldırdım. Bu hafta yeni lensim geldi. O kadar heyecanlıyım ki size anlatamam. Tamron'un 17-70 mm olan lensini satın aldım. Şimdi bunun paket açılışını yapıyorum. Evi bu şekilde düzenledim. Bu çalışma alanım yine aynı şekilde kaldı ama masayı sol tarafa geçirdim. Orada daha hoş görünüyor. Bu şekilde cam kısmını boş bıraktım. Buraya bir askılık koydum ki rahat rahat hem çekim yapabileyim hem de rahat rahat kombinlerimi ayarlayabileyim. Kitaplarımı da bu şekilde koydum. Bu da Mila. Masa böyle kalacak. O hoşuma gitti gerçekten böyle. Koltuğu da bu şekilde koydum. Lensime aşık oldum. Bu yüzden Mila'yı hemen eve bırakıp sahile inmeye karar verdim. Güneşin batmasına sadece dakikalar var ama insanlar hala denize giriyor. Yani bu ay ben gerçekten anlayamadım. Kasım ayında bile hala deli gibi denize girilebiliyor olması inanılmaz.
Bu arada şimdi izlediğiniz görüntüler yeni lensimle çekildi. Bana kafayı yedirtti. Umarım siz de beğenirsiniz. Gerçekten çok güzel ışıklar. Arka plandaki o dağların verdiği efekt, denizin görüntüsü, her şey çok güzeldi. Şimdi her zamanki geldiğim kafeye geldim. Biraz buradan görüntü almak istedim. Sağ olsun barista beni kırmadı ve benim için hazırladığı kahveyi görüntülememe izin verdi. Tabii ki kendimi geliştirdikçe daha estetik görüntüler ortaya çıkaracağıma inanıyorum. Tabii ki bir tane de soğuk kahve içiyorum. Uzun süredir kitap okuyan insanlara denk gelmiyordum. Bugün iki tane insan gördüm böyle. Yani sosyal medya bağımlılığından sonra insanlar gerçekten kitap okumayı bence azalttı. İstatistikler nasıl bilmiyorum ama yani bu manzarayı görmek beni mutlu ediyor hala.
Yüzümdeki lekelerin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Burada yüzüme filtre uyguladım. Bu hafta bir doktora gittim ama sonuç alamadım. Haftaya tekrar gideceğim. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Ama bu durum benim çok sinirimi bozmaya başladı. Yine motivasyonumun bomba olduğu bir güne uyandım. Tabii ki şaka yapıyorum. Motive olabilmek için evden kendimi hemen dışarı atmaya çalışıyorum. Bu yüzden çantamı hazırlayıp derhal evime yakın olan kafeye gittim. Kahvaltıları çok güzel ama fiyatlarını bir tık yüksek buldum. Kahveleri güzel, uygun ama kahvaltı konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Beni motivasyonsuz bir insan zannedeceksiniz ama öyle değilim. Sadece bu aralar gerçekten çok zorlanıyorum. Genelde çok heyecanlıyımdır fakat bazen şartlar beni öyle bir zorluyor ki ben de motivasyon düşüklüğü yaratıyor. Bugün ayın kaçıydı?
21'i.
Bugün ayın 21'i, 21 Kasım. Günaydın.
Evet. Biraz uykum kaçtı. Daha doğrusu uykum hiç yok. Bir buçuk saat civarı uyumuşum. Şimdi yürüyüşe çıktım. Biraz yürüyüş yapacağım. Hava güzel, keyifli. Ben de şimdi sahile doğru yürüyorum. Aniden gelen enerji atağıyla birlikte kendimi hemen dışarı attım. Yaklaşık 6 kilometre yürümüşüm. Sahil biraz esiyordu ama kesinlikle kendimi çok iyi hissettim. Bu tarz durumlarda akşam yürüyüşlerini sıklaştıracağımı düşünüyorum. Uzun zamandır canım Uzak Doğu mutfağı istiyordu. Ben de fırsatını bulup hemen değerlendirdim. Sushi ve noodle söyledim. Diğer YouTube kanallarını izleyerek yemek yemeyi seviyorum. Biraz ilham topluyorum ve kopyacılık değil ama bir yerlerden esinlenmek hoşuma gidiyor ve neler daha çok izleniyor bunları anlamış oluyorum.
Alternatif yani hep üste çıkıyor spor. Anlatabiliyor muyum? Ve spor üste çıkmaya başlayınca benim hayatımın dengesi bozuluyor. Bu kadar spora.
Çok yorucu bir gündü. Yani gerçekten 4'te uyandım demiyorum. 4'te yatsam bile 4'te ben bir şeyler yani bilmiyorum. Kısa kestim falan güzel oldu yani. Neyse ki güzel bir saçım var. Neyse arkadaşlar, çok yakında tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yedim.
Geçen hafta Uğur böceği vardı. Evimin bu haftaki yabancı konuğuysa bu tatlı şey. Sanırım bir tırtıl.
Minik tırtıl.
Onu balkonumdan hemen ağaca bıraktım. Benim haftam böyle geçti. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Dolu dolu bir hafta geçirdim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Her hafta dop dolu içerikler çıkarabilmem için beni desteklemeniz önemli ve geri bildirimleriniz için de teşekkür ediyorum. Haftaya pazar görüşmek üzere.